Bize uygun değilsiniz ki. Abi de uygun değil sana. Sen en iyisine layıksın.
Sipariş vermiş herhalde bunlara. Ha, para karşılığı adam öldürüyor bunlar.
Her şeyi geride bırakalım Ferit desem, kendimize yeni bir hayat kuralım desem, sen bu eli tutabilecek misin?
Söz mü?
Yeni bölümde Ferit ve Seyran yaşadıkları kazanın sadece talihsiz bir olay olup olmadığını sorgulamaya başlıyor. Güvenlik kayıtlarının kaybolması ve bazı tutarsız detaylar kazanın arkasında bilinçli bir hamlenin olup olmadığı sorusunu gündeme getiriyor. Ferit bu olayın üzerine giderken Seyran da ona destek oluyor. Ancak araştırmaları onları hiç beklemedikleri gerçeklerle yüzleşmeye itecek. Ayşe'nin ani ölümü Suna'yı hedef haline getiriyor. Gözaltına alınan Suna kendini aklamaya çalışırken yalnızca Abidin değil Kazım da kızının arkasında duruyor. Ancak Suna'nın yaşadığı bu kriz onun için bir dönüm noktası olacak. Büyük Hanım bu fırsatı kaçırmayarak Suna'ya ağır bir bedel ödetmek için harekete geçecek. Büyük Hanım sadece Suna ve Abidin için değil tüm aile için yeni planlarını devreye sokuyor. Gücünü kaybetmemek adına yaptığı hamleler büyük sırların açığa çıkmasına neden olacak. Seyran ve Ferit'in ilişkisi de bu entrikalardan nasibini alacak. Suna ile Abidin arasında yaşananlar Abidin'in kontrolünü kaybetmesine sebep olacak. Suna'nın geçmişteki kararlarının bedelini ödemesi gerekirken Abidin'in tepkisi tüm dengeleri değiştirecek. Öte yandan Ferit ve Seyran için de işler yolunda gitmiyor. Seyran, Ferit'in yaşadığı psikolojik buhran karşısında kendisini çaresiz hissederken Ferit ise giderek karanlık bir girdabın içine çekiliyor. Dizi büyük finale doğru ilerlerken hikayenin nasıl sonlanacağı büyük merak konusu. Ferit'in trajik bir sona sürüklendiği iddiaları doğru mu? Seyran kendi yolunu çizerek tamamen farklı bir hayata mı yönelecek? Tüm bu soruların cevabını yeni bölümde alacağız. Sizce Ferit ve Seyran arasındaki aşk bu fırtınaları atlatabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Şimdilik hoşça kalın.